Termoplastik bir malzeme, poliüreten bir malzeme, aynı zamanda elastomer bir malzemeye sahip. Bu malzeme yüksek aşınmaya dirençli, esnek, kolay şekil alabilen bir malzeme. Pek çok alanda da kullanılıyor. Uzay sanayisi, otomobil sanayisi, uçak sanayisi gibi sanayide bu T P U malzeme kullanılıyor. Bu kadar dayanıklı ve sağlam olmasının sebebi işte bu bahsettiğimiz T P U dediğimiz malzeme kullanıldığından dolayı sağlam. Dolayısıyla düşmelere, çarpmalara çok dayanıklı bir malzeme. Monster bunu özellikle her açıdan ve herkese hitap etsin diye güçlü bir yapıyla tasarlayarak üretmiş. Şarj etme olayına bir bakalım. Yaklaşık beş volt iki amper gibi bir adaptörle bu cihazı şarj edebiliyoruz. Üzerinde fiziki üç adet düğmesi mevcut. Bir tanesi açma kapama, diğeri durdurma veya tekrardan durdurduğunuz yerden devam etme.